Arkadaşlar F on dört ile karşınızdayız. Biz maddenin hallerinden bir önceki dersimizde genel geçer olarak gördük. Ama şimdi e, ayrıntılı olarak tek tek katıları, sıvıları, gazları işleyeceğiz. E, öyleyse arkadaşlar katılar ile başlayalım. E, katılar, öncelikle şunu bileceğiz katılarda arkadaşlar. Biz tüm maddeleri soğutursak yeteri kadar bunlar katılaşıyor. Bir maddenin arkadaşlar e, katı haldeki enerjisi sıvı ve gaz haline göre daha düşük. Eğer ben gaz molekülünü soğutursam sıvı hale, sıvı molekülü soğutursam kinetik enerjisi azaldığı için daha düzenli olan katı hale geçiyor. Yani maddenin en az enerjili haline biz bu durumda ne diyoruz? Katı hal diyoruz. Katı halde moleküller birbirine daha yakın olduğu için yoğunluğu daha fazladır. Ancak su için moleküllerin en yakın olduğu, dolayısıyla yoğunluğun en fazla olduğu sıvı haldir diyoruz. Arkadaşlar biz e, tanecikler birbirine çok yakın oluyor katı halde. Yani arasındaki boşluk yok denecek kadar az oluyor. O yüzden arkadaşlar biz arada boşluk bırakmadığımız için hareket edecek alanımız olmuyor. O yüzden ne? Enerjileri katıların çok düşük. Örnek bir. Yukarıda verilenlerden hangileri maddelerin temel hallerindendir? Arkadaşlar maddelerin temel hallerine baktığımızda katı hal, sıvı hal ve gaz hal temel hal iken plazma hali temel hal değildir arkadaşlar. Bu durumda cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Katıların genel özelliklerine bakalım. Katılar, tanecikler arası çekim kuvvetleri çok güçlüdür. Bunları biz sıkıştıramıyoruz. Neden? Çünkü çok sık istifleniyorlar. Yani aralarındaki boşluk az diyoruz. Isıtıldıklarında genleşiyorlar. Genleşme katsayıları katılar için ayırt edici bir özellik. Bakın bu çok önemli. Sadece ne hareket yapıyorlar? Titreşim hareketi. Maddenin en az potansiyel enerji ve en düzenli halidir. Belirli şekil ve hacimleri vardır. Örnek iki. Yukarıdaki niceliklerden hangileri maddenin katı haline ait özellikler arasındadır? Seçeneklere baktığımızda genleşme, e, sıvı ve gazlar genleşir. Titreşim hareketi hem katı hem sıvı hem de gazlar için vardır. O yüzden sadece katı haline ait değildir. Ama belli bir şekle sahip olma sadece e, maddenin katı haline ait bir özelliktir diyoruz arkadaşlar. Bu durumda cevabımız e, yalnız üç olacak.
Maddenin en düzenli hali ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Yani arkadaşlar maddenin hangi halini söylüyor? Katı halini söylüyor. Sıkıştırabilir mi? Sıkıştırılamaz. Çünkü arkadaşlar katı maddeleri birbirine çok yakın olduğu için biz bunları sıkıştıramıyoruz. Bunlar birbirine çok yakın istifleniyorlar. Potansiyel enerjinin en az olduğu haldir. Enerjileri az çünkü hareket edemiyorlar. Aralarında boşluk yok diyoruz. Belli şekilleri ve hacimleri vardır diyoruz. Yanlış olanı soruyor. Cevabım yalnız bir olacak. Katıları biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlar amorf katılar ve kristal katılar. Kristal katıları da kendi içerisinde dörde ayırıyoruz. Bunlar iyonik, kovalent, moleküler ve metalik kristaller olarak dört kısımda incelenir. Burada bana bazı örnekler vermiş arkadaşlar. Amorf deyince aklımıza şekilsiz katı olduğu gelecek. Burada arkadaşlar cam, plastik ve tereyağı vermiş. Bunlar ne oluyor? Isıtıldıklarında yumuşuyor arkadaşlar. Amorf katılar ve hiçbir şekilde geometrik bir şekilleri yok. Bunlar rastgele istifleniyorlar. Örneğe bakalım. Yukarıdaki görselde verilen madde aşağıdaki katı türlerinden hangisine örnek olarak verilebilir diyor. Tereyağı katı taneciklerinde düzensiz bir istiflenme vardır. O yüzden tereyağı nasıl diyorum? Amorf bir katıdır diyorum. Amorf katıların özelliklerine bakalım. Biz ne demiştik? E, amorf katılar e, belli sıcaklık aralarında yumuşuyorlar. Yani yumuşamanın olduğu bir sıcaklık var ve biz bu sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı diyoruz. Amorf katılara cam, kauçuk, plastik, tereyağı, mum gibi maddelere örnek verebiliyoruz. Belli bir erime noktaları yok. Sert ve sıkıştırılamıyorlar. Katıyı oluşturan atom ve moleküller belli bir geometrik şekle sahip değildir. Rastgele istifleniyorlar. Aşağıdakilerden hangisi amorf katılara örnek verilebilir? Öncelikle seçeneklerimizi inceleyelim. Gümüşe bakalım. Gümüş nasıl bir katı arkadaşlar? Metalik bir katı diyoruz gümüşe. Tuza baktığımızda tuz iyoniktir. Mesela sodyum klorür diyebiliriz. İyonlardan ayrışıyor. E, buza baktığımızda buz nasıl arkadaşlar? Moleküler. Grafit nasıl bir maddedir? Ge- belli bir geometrik şekli var. Bu nasıl katıya örnek? Kovalent katıya örnek. Ama arkadaşlar cama baktığımızda cam amorftur. Camsı geçiş sıcaklığı vardır ve ısıtıldığında yumuşamaktadır. Cevabımız E.
Amorf katılarla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Amorf kapı, e, katıların belli erime noktaları yoktur. Titreşim hareketi yaparlar çünkü bu, bu bir katı. Katıyı oluşturan atomlar, atomlar belli geometrik yapıdadır diyor. Amorf katıların belli bir geometrik yapıları yoktur diyoruz. Bu yüzden her üç öncül de yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Örnek yedi. Yukarıda bir tablo oluşturmuş. Biz katıları arkadaşlar ikiye ayırıyorduk. Birincisi neydi? Amorftu. Kristal katıları kendi içerisinde dörde ayırıyorduk. Bunlar neydi? İyonik, moleküler, metalik ve kovalent. Öncüllere baktığımızda amorf ve kovalentin olduğu seçenek C seçeneğidir. Yukarıda verilen maddelerden hangisi iyonik kristal yapıya sahiptir? Arkadaşlar burada tereyağı, cam, plastik ve lastik bunların hepsine amorf örnek. Ama sodyum klorüre baktığımızda sodyum klorür suda çözündüğünde iyonlarına ayrıştığı için iyonik katıya örnek, aynı zamanda metal ve ametal atomları arasında gerçekleşmektedir. E, bu durumda cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Kristal katılara bakalım. Kristal katılar belli sıcaklıkta erirler, serttir ve sıkıştırılamazlar. Katıyı oluşturan atomların e, belirli geometrik şekle göre dizilen katılardır. Katıyı oluşturan tanecikler kristal denilen düzenli yapıya sahiptirler. Kristal katıları biz kendi içerisinde dörde ayırıyoruz. Bunlar iyonik, kovalent, moleküler ve metalik. Arkadaşlar iyonik katı iyonik bağ ile oluşuyor. Yani bu metal ve ametal atomları arasında gerçekleşiyor. Kovalente baktığımızda burada arkadaşlar bilmemiz gereken elmas, grafit, fulleren, kuars bunlar kovalent bağlı bileşiğe sahiptirler. Aynı zamanda yap- yapısında silisyum olanlar da kovalent katılara örnek olarak verebiliriz. Mesela silisyum dioksit gibi arkadaşlar. Moleküler katılara geldiğimizde kovalent katılar dışındaki katıların hepsine biz moleküler katı diyoruz. Buna e, örnek verecek olursak buz, H iki O diyebilirim, karbondioksit diyebilirim, kükürt, iyot. Bu örnekleri de verebiliyoruz. Metalik kat, e, katılar metal atomları arasında gerçekleşiyor. Bunlar demir, bakır ve çinko olarak üçe ayrılmaktadır.
İyonik katılar kırılgan yapıya sahiptirler. İyonik katılarda anyon ve katyonlar arasında elektrostatik çekim kuvvetleri olduğu için erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir. İyonik katılar katı halde elektriği iletmezler. Ancak ben bunu suda çözdüğümde arkadaşlar iyonik katıları ne yaparlar? İyonlarını ayrışırlar ve elektriği de ne iletir? Artı ve eksi yüklü iyonlar iletir. Yemek tuzu, sudkostik gibi katılar iyonik katılardır diyoruz. Gelelim arkadaşlar kovalent katılara. Kovalent katılara baktığımızda arkadaşlar elmas ve e, grafiti görüyoruz. Elmas gördüğümüz üzere düzgün dört yüzlü, grafit ise altıgen şeklinde. Elmas arkadaşlar yapısı sağlam olduğu için çok zor eriyor ve elektriği iletmiyor. Bakın bu kısım önemli. Grafit ise yumuşak bir maddedir. Hatta biz e, kurşun kalem uçlarında grafit kullanırız. Hatta küçük çocuklar prize e, kalemi e, soktuğunda elektriği iletiyor arkadaşlar. Bu yüzden elektrik akımının ilettiği aklınıza gelmelidir. İyonik katılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? E, katıların erinme noktaları oldukça yüksektir diyoruz. Doğru bir ifadedir. İkinci ifadeye geldiğimizde e, serbest elektronlar yardımıyla elektriği iletirler demiş. Serbest elektron değil, iyon olacak. Serbest elektron hangi katı türünde vardı arkadaşlar? Kovalent katı türünde vardı. Kovalent örgülü yapıdırlar diyor. Yanlış bir ifadedir. İyoniktirler bunlar. E, bu durumda cevabımız yalnız bir olacak. Moleküler katılar. Kuru buz, kükürt, fosfor, buz gibi katılar molekülerdir. E, bunlar zayıf etkileşimlerle yani Van der Waals, dipol, hidrojen gibi bir arada bulunuyorlar. Buzun üç boyutlu yapısında moleküller arasında hidrojen bağı etkilidir. Bakın arkadaşlar hidrojen bağına baktığımda iki tane bileşim var. Birinde hidrojen varken diğerinde fon elementlerinden biri olacak. Buz parçasının büyütülmüş bir kesitini burada görmekteyiz. Ee, arkadaşlar buz, e, buz suyun katı halidir. Yani donduğunda buz, e, buz haline gelmektedir su. Moleküller ise etkileşimler zayıf olduğu için bunlar genellikle yumuşaktır. Erime ve kaynama noktaları da oldukça düşüktür diyoruz. Metalik katılar.
Demir, bakır, çinko, gümüş, sodyum gibi metal atomlarının serbest elektronları metal iyonları oluşturarak bu atomları bir arada tutarlar. Elektron denizi modelini oluştururlar. Serbest elektronlar metallerin elektriksel iletkenliğine, parlaklık ve işlenebilirliğine neden olurlar. Burada arkadaşlar serbest elektronları görmekteyiz. Yani metalik katılar arkadaşlar metal atomları arasında gerçekleşiyor diyoruz. Mesela demir gibi, alüminyum gibi e, metallerin arasında gerçekleşiyor. iki bin on yedide Y G S'de arkadaşlar e, bu konudan soru çıkmış. Öyleyse bakalım. Yukarıdakilerden hangileri oda koşullarında moleküler yapıda değildir diyor. Arkadaşlar moleküler yapılı madde olması için ne olması gerekiyor? Ametal atomlarından meydana gelmesi gerekiyor. Bu durumda suya bakalım. Su H iki O e, ametal atomlarından gerçekleşti, moleküler diyoruz. Sodyum klorura bakalım arkadaşlar. Metal ve ametal arasında gerçekleştiği için ben buna iyonik diyorum. O zaman suyu alamıyoruz. Hidrojen gazı H iki şeklindedir. Hidrojen atomları arasında yani ametal atomları arasındadır. Amonyak N H üç aynı şekilde o da ko-, e, moleküler yapılıya örnektir. E, bu durumda sadece tuz bileşiği iyonik ol-, olduğu için alınmamaktadır. Oldukça basit bir soru gördüğümüz üzere. Örnek on. Yukarıdaki maddelerden hangileri metalik katılara örnek verilebilir? Arkadaşlar bronz metalik katıya örnektir. Altın metalik katıya örnektir. Ama arkadaşlar elmasa baktığımda elmas kovalent yapılı katıya örnektir. Bu durumda arkadaşlar cevabımız C seçeneği. Hal değişimleri maddenin ısı alarak ya da vererek fiziksel halinin değiştirilmesidir. Erime katının ısı alarak sıvı hale geçmesidir. Mesela arkadaşlar buzu düşünelim. Buz ne oluyor? Bir süre sonra e, oda koşullarında sıvı hale mi geçme, geçmeye başlıyor? Evet. Sabit basınçta katı erirken sıcaklığı sabit kalıyor. Biz buna ne diyoruz? Erime sıcaklığı diyoruz. Donma sıvının ısı vererek, ısı veriyor bu sefer arkadaşlar, katı hale geçiyor. Sabit basınçta sıvı donarken sıcaklık sabit kalıyor. Buna da donma sıcaklığı diyoruz. Mesela suyu düşünelim. Su arkadaşlar sıfır santigrat derecede donar. Saf bir maddenin erime ve donma noktası birbirine eşittir diyoruz.
Buharlaşma bir sıvının ısı alarak gaz hale geçmesidir. Yoğuşma bir gazın ısı vererek sıvı hale geçmesidir. Buharlaşma ve yoğuşma birbirinin ta- tam tersi olan hal değişimleridir. Bunlar arkadaşlar atmosferde de görülmektedir. Bir sıvının buharlaşması için gereken ısı aynı sıvının buharının yoğuşması sırasında gereken ısıya eşittir. Yani buradan ısılarının da eşit olduğunu görüyoruz. Süblimleşme bir katının ısı alarak sıvılaşmadan direkt gaz hale geçmesine diyoruz. Bu olayın tersine de geri süblimleşme ya da kırağılaşma denir. Mesela naftalinin süblimleşmesini düşünebiliriz. Isı aldığı için direkt katı halden gaz hale geçti. Ya da arkadaşlar kuru buz yine katı halden direkt gaz hale geçiyor. Maraş dondurmaların falan yanında bize verirler. Hatta iyot da aynı şekilde süblimleşmeye örnek olarak verilmiştir. Aynı ortamda kaynama sırasında sıvıların kaynama sıcaklıkları farklı olsa da buhar basınçları birbirine eşittir. Çünkü kaynayan sıvıların buhar basınçları dış basınca eşittir. Burada arkadaşlar grafikleri görüyoruz. Biri ısınma, biri soğuma grafiği. Bakın birinci grafikte ilk halde katı iken sonra katı sıvı, e, sıvı, sıvı gaz ve gaz halde olduğunu görüyoruz. Burada arkadaşlar birinci, üçüncü ve beşinci ifadelere baktığımda kinetik enerji artıyor. iki ve dördüncüde de arkadaşlar potansiyel enerji artıyor. Burada arkadaşlar tek bir e, görünüm varsa eğer homojendir ama eğer iki ve dörtteki gibi iki faz varsa eğer heterojendir diyoruz. Aynı şekilde soğuma grafiğinde de aynı şekilde yapıyoruz. Burada arkadaşlar iki tane fazın olduğu noktalar heterojenken tek faz olan yerlerde homojendir diyoruz. Isınma süreçlerinde sıcaklığın arttığı yerlerde kinetik enerji artar. E, o yüzden sıcaklığın azaldığı yerlerde de kinetik enerji azalıyor. Potansiyel enerjinin değişmediğini biz kabul ediyoruz. Sıcaklığın sabit olduğu yerlerde kinetik enerji sabit kalır, potansiyel enerji artar. Örnek sorumuza bakalım. Sıvı sıvı homojen karışımların sıcaklık grafiği, e, zaman grafiğini vermiş. Burada alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz iken suyunki yüz. Yani alkolün üzerine su eklediğimizde ne yapıyoruz? Bakın kaynama noktası artıyor zamanla.
Bu örneğimize baktığımızda arkadaşlar e, tuzlu su grafiği, bu da birinci bölge. Doymamış tuzlu su çözeltisini gösteriyor. İkinci bölgeye baktığımızda arkadaşlar artık doyuyor ve bakın sabit oluyorsa eğer artık kaynama noktası sabitse doymuştur diyoruz. Yukarıda denklem verilen olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Burada arkadaşlar karbondioksit gazının katıdan direkt gaz hale geçmesi olayını görüyoruz. Yani kuru buz dediğimiz olay burada var. O zaman katıdan eğer gaza geçiyorsa süblimleşmedir. Arkadaşlar süblimleşme endotermik bir olaydır. Çünkü ne yapıyor? Isı alıyor. Moleküller arası çekim kuvveti zamanla arkadaşlar azalmaktadır. Verilen bilgilerin tamamı doğrudur. Bu durumda cevabımız E seçeneğidir. Böylece katılar konusunu bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde e, buhar basıncı ünitesini göreceğiz. Viskoziteyi, sıvıların özelliklerini ve ardından gazlar konusunu işleyeceğiz. O yüzden bu kısmı eksiz bir, eksiksiz bir şekilde halledelim. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.